Evet, değerli Kıbrıs Türk halkı, değerli vekiller. Elbette üzerinde tartıştığımız mesele sadece bizim meselemiz değil. Bu mesele dünyanın çok uzun zaman önce aslında konuşmaya başladığı, tedbirleri ona göre organize etmeye çalıştığı. Çünkü bu krizin oluşmasında insanın temel unsur olduğu, yani bu krizi yaratanın insan olduğu ve çözümünün de bizler tarafından ortaya konmak zorunda olduğu bir durumla karşı karşıyayız. Özür dilerim. Evet. Dolayısıyla 2 derece yani artık biliniyor. 1,5 derecede tutmakla alakalı sorumluluğumuz her geçen gün artıyor. Bunu samimiyetle yapmak zorunda olduğumuzun da farkına varmalıyız. Ben şunu tabii şununla başlayacağım, çok uzatmadan. Bizim ülkemizde her ne kadar devlet bu konuda üzerine düşen görevi yapmayı sürekli olarak ertelese de, reddetse de demeyeceğim, ertelese de, bununla alakalı bir yapılanma, bununla alakalı bir bütçe, bir öngörü ortaya koymasa da, sivil toplum bu konuda bizlerden çok öte faaliyetler ortaya koyuyor. Örneğin Yeşil Barış Hareketi'nin bir raporu elime ulaştı. Biraz bundan bahsetmek ve bitirmek isterim. Yeşil Barış Hareketi'nin 3 Haziran 2022 tarihinde örneğin iklim krizi ve ülkemiz panelini yapmış ve bir de sonuç raporu ortaya koymuştur. Bizim komitemiz bu iklim değişikliği, özür dilerim, Paris Anlaşması'nı görüşürken elbette devlet katından, kurumlarımızdan ve sivil toplumdan örgütleri ve kişileri davet ettik. Bu bizlerin sürekli yaptığı, yani paydaşlarla birlikte işleri yaptığımız bir durum. Ve orada ortaya çıktı ki devlet, üzgünüm, bu anlaşmayı konuşmaya bile hazır değil. Bununla alakalı bırakın bir altyapı hazırlığını, bir bütçe hazırlığını, bunu konuşacak ortamının bile olmadığı gerçeğiyle tekrardan aslında orada yüzleştik. Bunu bize yani bu ülkeyi temsil eden bürokrat insanlar ve ayrıca tabii ki işte Yeşil Barış Hareketi'nden, diğer sivil toplum örgütlerinden gelen arkadaşlar ortaya koydu. Defaten talep edilmiş olmasına rağmen Bir eylem planlılığının, acil eylem planlılığının hükümet katında bir şemsiye altında buluşturulması noktasındaki baskılara rağmen bugün tam da depremde olduğu gibi aslında başımıza gelmeden ama iklim krizi aslında her gün başımıza gelen bir mesele olarak gündeme gelemiyorken bunun yapılmasıyla alakalı olan talepleri de dikkate alınmadığı noktasında bir vurgu yapıldı. Gerçekten üzücü. Şimdi başlamadan şunu söyleyeyim. Grup Başkan Vekilimiz çok net ortaya koydu ilk konuşmada. Bizim oyumuz Paris Anlaşması'na olumlu olacak. Her ne kadar öneriyi sunan, evet, Sayın Akpınar'ın bu öneride üzgünüm. Evet, iyi ki geldi gündeme ve iyi ki tartışıyoruz. Ama samimi olmadığını söylemek zorunda beni bıraktığı için. Neden? Çünkü bir taraftan iklim değişikliği anlaşmasını, evet, bu meclisin gündemine gelmesini sağladı. İtirazım yok. Bir taraftan Paris Anlaşması'nı da buraya getirdi ve bugün tartışıyoruz. Ama diğer taraftan tam da çok kısa bir süre önce imarın, mühendisliğin, bilimin ne kadar önemli olduğu, kentsel dönüşümlerde veya dirençli kentler yaratma fikrindeki Paris Anlaşması'nın ortaya koyduğu ana fikirlerden biri de budur. İklime karşı dirençli kentler yaratacağız. Ama imarımız da düzgün olacak ve bunu bilimin gösterdiği aslında yolda yürüyerek yapacağız. Bunu yaparken diğer taraftan da Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin vize denetim, yani devlet kurumlarını denetlemesi noktasında zayıflatabilecek bir yasayı bu meclise öneri olarak getirebiliyorsunuz. Burada bir samimiyet testi aslında geçen haftada üstüne vurgu yaptım. Buradaki samimiyet testi üstünüzdedir. Çünkü 3 kişiden birisiniz her ne kadar hükümet temsiliyetiniz de varsa. Örneğin yine geçen hafta söyledim. Türkiye'de TOKİ, yani devlet yapılaşmasını öngören merkez denetimden muaf ve onun yapılarının birçoğu aslında yıkılmış. Bunlar artık verilen verilerde ortaya çıktı. O yüzden hala burada ısrar ediyorsanız, yani bir taraftan Paris Anlaşması'nı masaya getiriyor ve evet uluslararası bir alanda tartışmamızı sağlıyorsanız teşekkür ederim. Ama samimiyetinizi ölçebilmemiz adına bu ortaya koyulan önerilerden imzanızı çekmenizi de hasaten rica ediyorum. Bunu bir samimiyet testi olarak da algılamanızı rica ediyorum. Bunun öneminin altını çizeyim. Diğer taraftan yine Demokrat Parti'ye ait olan Turizm Bakanlığı'na bağlı Şehir Planlama Dairesi odalarının diyemiyorum, odasının içerisinde yazıldığı iddia edilen Şehir Planlama Odasıdır bu iddiaları ve çok detaylı ortaya koyuyorlar. Bugün söylemeyeceğim çok fazla detayını, geçen hafta biraz aktardım. Bu noktada da belli bir disiplin içerisinde dirençli kentlerin oluşabilmesi adına o imar yasasının da sizin tarafınızdan tutulan bir bakanlık altında organize edilmiş olması da gerçekten yine burada bizi belli sorgulamaları yapmaya itiyor. Dolayısıyla bugün aslında size bir pas atmayı deniyorum. Kürsü açıktır. Bu noktadaki fikrinizi lütfen buradan bizimle tekrar paylaşın. O yüzden dirençli kentler, evet, son dönemde bizlerin, biz bilim insanları değiliz ama bizlerin de gündemine ciddi şekilde girdi. Bu hem afet risk yönetimini, hem iklim değişikliğini, hem de kent planlamasını ve tasarımını da içeren bir aslında yol haritası olarak önümüzdedir. Ve bu Paris Anlaşması'yla özdeşleşen cümlelerdir. Çünkü yapılan bütün akademik çalışmalarda bu söz dizimi artık kalıplaşmış bir hal almıştır ve buradan kaçarımız da yoktur. Artık kentler çok ciddi şekilde yoğun nüfus alıyor. Bununla alakalı da imardan ve bilimden doğru şekilde organize olmalarından kaçamayız. Tekrarlamak istedim. Şeye gelecek olursak, biraz önce söylediğim, bizim ülkemizde bu konuyu ciddi şekilde çalışan hem akademisyenler vardır hem de sivil toplum vardır. Bunların bize göstereceği yolun gerçekten önemli olduğunun altını çizmeliyim. Çünkü o kadar yaygın ve hızlı gidiyor ki iklim değişikliğinin negatif maalesef etkileri. Bunu her gün hisseden bir pozisyon ortada ve daha kötüye gidiyoruz. Her gün daha kötüye gidiyoruz. Evet, küçük bir ada ülkesiyiz ama sorumluluğumuz baki bu konuda yapmak zorunda olduğumuz acil eylem planını da hükümet olarak derhal gündeme almanız, bizlerin buna koyacağı katkıyı lütfen çağırmanız ama daha önemlisi bu işlerle uğraşan bilim insanlarını ve sivil toplumu etrafınıza toplamanızı, bundan önceki yasalarda yapmadığınız gibi devam etmemenizi de tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla uygulanabilir çözümler bizim için çok önemlidir. Devletin kurumlarından gelen insanların ortaya koyduğu tavrı sizinle paylaştım. Bu anlamda da acil bir eylem planı ile ilgili derhal bir kurumsallığın yer bulması adına bu kurumsallığı da yaratmaya başlayın diye bir sözle bitiriyorum. Teşekkür ederim.